Zaman değişti. Madem ki artık bilim ve bilgi çağındayız, bırakalım bizim din kitabımız hakkında da, bilim konuşsun ve görelim bakalım, yine aynı şekilde, hayranlıkla etkisi altına alacak mı insanları? Boyunu aşmış kibiri yüzünden, bu delillerin ve uyarıcının, yaratan tarafından geldiğini bir türlü kabul edemeyen bu adam, Musa peygamberin firavunu olmalı. Fakat kim bilir, belki de sizsiniz. Çünkü o, düşündü taşındı, ölçtü biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Yine kahrolası, nasıl ölçtü biçti. Sonra derin derin düşündü. Sonra yüzünü ekşitti, kaşlarını çattı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük taslayıp şöyle dedi. Bu ancak nakledile gelen bir sihirdir. Bu, ancak insan sözüdür. İyi düşünün, doğru karar verin. Bunlar, bin dört yüz sene öncesinde yaşamış bir insanın sözleri olabilir mi? Lütfen, makul olunuz. Lütfen, makul olunuz. Kur'an, nurdur. Allah, nur üstüne nurdur. Haydi, Allah'a inanın, boyun eğin.